İkisi de diyelim.
<laughs> Pembelikten <laughs> Evet.
Vardı o çocuk diyorlar değil mi? <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ikinci videoyla karşınızdayım. Böyle olmasını bekliyorum açıkçası. Yoğun bir iş temposu dolayısıyla. Şimdi Nihan Hanım'la karşınızdayız. Nihan merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Seninle çok ilginç bir karşılaşma ve tanışma hikayemiz oldu.
Evet,
Instagram'da paylaşınca bir insan da bir sordu. Sen Kanada'dan Berlin'e göç ettin.
doğru.
13 yıldır Kanada'da yaşıyordun.
Doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam.
11 yılı aşkın süredir evet. Montreal'de yaşıyoruz.
Montreal'da. Evet, o çok ilginç gelmiş açıkçası. Bana da geldi. Biz seninle konuştuk biraz onları önceki buluşmalarımızda ama takipçiler bilmiyor. Biraz çoğu şeyi ben de sormadım açıkçası. Onları konuşalım dedim.
Tabii ki.
Ne kadar oldu Berlin'e geleli?
2 ay oldu sadece. Çok yeni.
2 ay olmuş.
Daha öncesinde Montreal'deydim evet.
Şeye geldin, pandemi koşullarına geldin. İlk geldiğinde kapalıydı burası.
Evet. Doğru. Evet.
Nasıl buldun Berlin'i? İki aydır buradasın.
Esasında hani İstanbul'la ortak noktalarını görüyorum, Montreal'le ortak noktalarını görüyorum ama kısacası belki eşittir renk diyebilirim. Çok renkli, çok değişik.
Çok renkli.
Her kesimden insan olduğu gibi bu çok, çok da uyumlu bir şekilde yaşıyorlar bence içlerinde. 2 ayda gözlemlediğim gerçekten çokça artist denebilecek o çevreden insanların olduğu.
<laughs> Gerçek manasıyla mı artist yoksa tip dolayısıyla mı?
Yok, ikisi de diyelim. <laughs>
<laughs> Burada bu arada sanatçı çok yaşıyor hakikaten.
Ve sanata inanılmaz, yani insanlar küçücük bir köşe buluyorlar ve hemen çiziyorlar, yazıyorlar, grafitilerini yapıyorlar. Kreatif olmak için buradalar gibi geliyor ve birbirlerine de çok enerjileri etkiliyor. Sonuçta o yüzden çok renkli ama aynı zamanda tabii ki Berlin'in kendi arşitektür, kendi mimarisi var ama insanların da çok güzel bir dokunuşu var ona, renkleri var verdikleri.
Tabii. Ya her renkten insan görüyorsun hakikaten. Burada şu kanalın orada oturduğum vakit bazen böyle sırf insanları seyrediyorum.
Kesinlikle.
Bütün tipim geçiyor.
Evet.
Afrika kabile elbisesiyle gelen birisini geçen sen dedik değil mi? Gördük. Gelen birisini görüyorsun. Yok ondan sonra şalvarla gezen görüyorsun.
Hiç sıkılmıyorsun yani şöyle otur, hiç sıkılmıyorsun.
Şimdi orada mesela şu an yeni kabine de çok renkli galiba. Onu takip etmiştim. Özellikle uğraşmışlar bile bir Hintli, bir Müslüman, bir Zenci. Hepsini birleştirmişler.
Evet, evet, evet. Fıkra gibi değil mi?
<laughs> Burada aynen.
Bir Fransız, bir Alman, bir... <laughs>
Burası aslında çok renkli de burada mesela kabinede öyle çok, çok renk göremiyorsun.
Yok.
Genelde beyaz Alman ama aslında toplum çok daha renkli.
Evet, evet.
Kanada'ya geçeceğiz de bence bir kısa süredir Berlin'de de olsa neler yaptın? Nasıl geçti? Şimdi buraya gelme hikayeni biraz bir anlat. Berlin'e nasıl geldin?
11 yılın sonrasında esasında Covid biraz etkili oldu açıkçası.
Ha.
Hatta arkadaşlarıma, aileme söylediğimde yani bunu nasıl Covid'de böyle bir büyük bir değişiklik yapabildin dedi. Çoğu inanmadı. Dedim ki herhalde insan isterse, konsantre olursa yapar diye düşündük.
Bu Covid çok radikal kararlar almak Almasına sebep oldu.
Dolayısıyla
Çevrenden çok yani daha önce insanın hiç düşünemeyeceği şeyler mümkün olmaya başladı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Asla. Çünkü insan kendini çok dinliyor. Ne istiyorum diyor. Gelecek nasıl olacak diyor. Böyle bir durum bir daha başıma gelirse ben nerede olmalıyım? Türkiye piyasasında çalıştık. Kuzey Amerika iş piyasasının kültürünü tanıdık. Ama Avrupa'yı neden olmasın dedik. Sky no limit dedik. Gökyüzü sınırsız.
Çok.
O zaman Covid hiçbir şey engel olamaz dedim. Oldu, çoğumuza oldu. Psikolojik, fizyolojik belki. Ama hani karar verdikten sonra oluyor galiba.
Aslında şu an karşımda Özgür oturuyor. Renkli demişken bayağı renkli bir tişörtü de var ama nedense beğenmedi. Kameranın önünde olmak istemedi.
Don't judge diyor.
Üstüne kocaman Don't Judge.
<laughs> Özgür gel sen de bir merhaba de istersen.
Valla Don't Judge yazıyor ama yine de gelmek istemedi.
Evet. Evet.
Sen Özgür'ü ilk başta buraya getirmişsin.
<laughs>
Daha doğrusu şöyle, onun işini yapıyorsun.
Sen anlat biraz, daha esprili anlatıyorsun. <laughs> Çünkü inanmıyor insanlar.
Ya çocuk işteyken peşinden yok iş başvuruları yapmalar. Her gün eli şirkete iş başvuruları göndermeler bilmem ne falan. Sonra <laughs>
Esasında ben ufak ufak aramaya başladım. Satın alma alanında çalışıyorum. Hatta Belçika'da bir firmayla görüştüm, Fransa'da bir firmayla görüştüm. Fakat Covid ve şartları ve vize süreci çok uzun olduğuna karar verdik.
Özgür'ün işini de anlatalım.
Evet, evet.
Evet, şimdi daha şey oldu. IT sektöründe çalışıyor.
IT, evet. Şu an işte Senior IT System Engineer diye geçiyor. Windows uzmanı olarak çalışıyor. Yani sistem ayağında. Özgür, ben bir şey yaptım. Senin için bir pozisyona başvuracağım dedim galiba.
Evet. <laughs>
Dedi ki nasıl olabilir? Sen benim adıma nasıl <laughs> başvurabilirsin dedi. Göster bakalım dedi. Tabii ben de.
Valla benim adıma başvursam memnun olurdum. Tembellikten işe başvurmuyorum ya var ya.
Sonuç güzel olacak ama tabii haklı kızdı. Dedim ki bak bu pozisyon. Tamam yollayabilirsin dedi bana. <laughs> İzin verdi.
<laughs> İyi.
Ben de dolayısıyla o gönder tuşuna ben bastım gerçekten. Dolayısıyla ama onun onayıyla her şeyden önce tabii ki.
Önce gönderip sonra onay almıştım ama neyse.
Sonra ondan önce de birkaç yere başvurmuş olabilirim ondan gizli. Buna cevap geliyor. Diyor ki yok diyor şey olmadı diyor. Red geldi Nihan sen nereye başvurdun <laughs> diyor. Birkaç red aldı yani bundan önce ama onun haberi yok.
Ya öyle tabii ilk başvuruda onay olmuyor. Bu arada mesela doktor arkadaşlar Türkiye'den hep bazen yazıyorlar. Ya ben işte 5-10 yere başvurdum, olumsuz cevap geldi, ne yapacağım, moralim bozuldu. Yani çok normal, daha oradan başvuruyorsun.
Aynen öyle. Yılmamak lazım, yıkılmamak lazım. İstiyorsanız hakikaten kararlı bir şekilde çalışmak lazım. Bu bir klişedir ama bu bir doğrudur. Da ilerledik.
Seçenekler Berlin'di galiba, Hollanda'ydı değil mi?
Evet, Belçika'ydı, Brüksel'di. Frankofon olduğum için hani Belçika olabilirdi, Paris olabilirdi. O daha çok İngilizce ağırlıklı olduğu için onun için de yine Belçika veya Almanya olabilirdi.
İyi yapmışsınız ya, Berlin'e de gelmeniz iyi oldu.
Evet, evet.
Tanışmış olduk.
Nasıl tanırdım yoksa sen olmasan, gelmesen buralara değil mi?
Belçika şey olsun orası. <laughs> Sen daha gelmeden tanıştık.
Ama seninle tanışmamız çok enteresan. Bir gün YouTube'dayım. Klasik arıyorum akşamları, araştırıyorum. Berlin ve Mardin'i bir arada gördüm.
<laughs> Ne alaka?
Tamam dedim, bu video.
<laughs>
Direkt açıyorsun, her şey burada. Çünkü eşim Mardinli.
Özgür Mardinli.
Nusaybin Özgür.
Hemşerim karşıda.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla Nusaybin, Mardin, Emin, Berlin dedim ki hemen izliyorum. Sonuna kadar böyle göz... Sonra hatta bir videodaydım. İki tane videom vardı.
Hı hı.
İkisini de sonuna kadar izledim. Dedim ki bir cesaret edeyim. Doktor ama bilmem cevap da yazmaz muhtemelen, yoğundur dedim.
Hı hı.
Ve hemen bana cevap verdin. O hemşerim mi gelecekmiş hemen dedi. Eşim böyle böyle falan. Ondan sonra tabii ne demek, ne istersen bilgi olarak verebilirim dedi. Ve ondan sonra da sağ ol ki
Evet. Çok değişik gelmiş bana. Kanada'dan biri geliyor falan. Allah Allah ne alaka dedim hakikaten. <laughs> Çok değişik insanlar varmış. Yani
sosyal medyayı bu yüzden sevmiyorum ama çok da seviyorum. Yani her şeye ulaşabiliyorum herkese ama herkese cevap vermeyebiliyor.
aynen. <laughs>
Anlıyorum ama sen mütevazılık ettin.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim bu vesileyle.
Yok rica ederim. Ya şey oluyor ben yani vakit olduğu zaman yazıyorum. Genelde bazı geç yazıyorum.
Evet.
Ondan şikayetçiler.
Hastalarından vakit kalınca, değil mi?
Aynen boş olduğum vakit yazıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sonra ilk geldik.
Evet rica ederim.
İlk bizi yemeğe sen davet ettin. Hani böyle şu şöyle bu böyle, aman Nihan buna dikkat, bu çok güzel, böyle yap böyle yapma. Hemen sağ ol ki.
Evet, daha gelmeden söyleştiğimiz için aynen ilk buluştuklarından birisi ben oldum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Geldik. Fransızca bildiğini biliyordum.
Evet.
Zaten Montreal'da Fransızca konuşuyordum.
Evet, evet.
Şimdi bir şeye gelmeden önce az önce restorana varmadan önce Özgür dedi burası da İtalyan mekanı işte şey halleder dedi. Yani halleder dedi konuşur.
<laughs>
İtalyanca var dedim. Nereden geliyor İtalyanca?
İtalyan Dili Edebiyatı mezunuyum.
Ha.
Arkasından da 4 yıl profesyonel turist rehberliği yaptım. Tüm Türkiye'yi neredeyse gezdim.
Aha.
Çok büyük bir kültür zenginliğiydi o benim için. Oradan sonra da kurumsal hayata geçtim ama hala rehberli odası üyesiyim Türkiye'de. Hala da hani kalbimin bir köşesinde her zaman vardır rehberlik.
Çok ilginç. Nereleri gezdirdin? Nereleri gezdirdin? Daha çok İstanbul mu böyle kıyı şey mi?
Edirne'den Ardahan'a, evet. Evet, evet.
Mardin'de var mıydı?
Mardin var. Mardin, Özgür'le tanışmadan önce hemen seninle alakası yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Çiçekler atmıyorum sana yani.
Tamam.
Gerçekten öyle.
Bize küçükken hiç öyle gelmiyordu var ya.
İçinde olduğun zaman anlamazsın.
Aynen. Sonra şimdi çok dışarı çıktıktan sonra dönünce falan aa diyorum, değişikmiş.
Evet, evet. UNESCO tarafından korunduğunu okuduğumda o kadar sevindim ki hakikaten kıymete çok değer bir şehir.
Ya bize her taraf sanki böyleymiş gibi geliyordu.
Tüm şehirler gibi.
Normal şey buymuş gibi geliyordu. Meğersem öyle değilmiş.
Evet, Eskişehir'i bir başka. Doğru. Lafı keserim. Onu da çok insan sevmez. Sonra İtalyan, ha tamam şimdi oldu. Sen o yüzden İtalyanlar hep birbirleriyle konuşurlar. Üst üste konuşurlar.
Ha, ben hiç onu yapmıyorum genelde.
O adet.
O yüzden kesmem seni. Sen konuş.
Sen bana kırılmıyorsun.
<laughs> Yok sıkıntı yok.
Arkadaşlarım var, ev var. Onlarla bir güzel vedalaşalım. Ondan sonra kesin dönüşümü yapacağım.
Döneceksin. Ondan sonra kesin dönüş hazırlıkları.
Ondan sonra benden kurtulamazsın. Özgür ve ben her dakika <laughs> senin peşindeyiz.
Ondan sonra
Bizi gezdir diye.
bakalım. Özgür'ü yoldan çıkarmazsam.
<laughs>
<laughs>
Yokken sana emanet lütfen.
Öyle mi? Tamam. Özgür sen biliyorsun. <laughs>
<laughs> Korktum şimdi, bir dakika. Uçağı bir iptal etsek.
<laughs> Yok. Canada'da nasıl geçti ya? 11 yıl az değil.
Ben İstanbul'da bir Kanada firmasında çalışıyordum.
Ne?
Quebec spesifik olarak ve merkezi Montreal olan.
Hı.
Zaten Fransızca, İngilizceden dolayı hani korporatif hayatın içinde olduğum için ve oradaki iş piyasasını az çok bildiğim için 2007'de bir iş seyahati yaptım. Hem de kışın ortasındaydı, biliyorsun, eksi 30 küsürleri görebiliyoruz Montreal'de. Ona rağmen şehirde çok sakin, çok güzel, çok düzenli bir hava vardı.
2000.
Dedim ki hani Özgür çok güzel bir şehir. Yani şehir olarak da çok güzel. Dediğim gibi hani oranın da bunlar gibi farklı dokuları var.
O zamanlar şey de yoktu. O zamanlar bu Tredenau ne? Tridum.
Trudeau. Trudeau lütfen Trudeau.
Tredau.
Hem de evet Montreal kökenli, evet Quebec'ten.
Trido. Tamam. Trido da yoktu. Ne çekti Canada'ya seni? Yine o.
Yok, Trudeau da yoktu. Şimdi olsa zaten değil mi? <laughs> Çok hayranı var biliyorum.
<laughs> Şimdi herkes çekiyor. Kolay. <laughs> İşte yok renkli çorapları, yakışıklı falan.
<laughs> Evet. Evet. <laughs> Çok renkli bir kişilik evet gerçekten.
Yok striptiz yapıyordu işte bağış toplamak için falan.
Hani bilmiyorum öyle şeyler.
<laughs>
<laughs> Biraz da imaj geldi.
Aynen önce sakinlikle biliniyordu.
Değil mi?
Renk falan biri yoktu.
Aynen. Marketing geldi birazcık yani.
Hı, öyle.
Onunla iyi de oldu. Çok sıcak.
Alıştın mı o eksi 30'lara? Ben buraya hadi.
Hiç problem yok. Yok. Spor yapmadığımız halde raket falan yani ski yapmadığımız halde çünkü otobüsler, metro hiçbir şey aksamaz. Yani metro tabii ki kara bağlı değil ama yani ulaşımda hiçbir sıkıntı olmaz. Öyle zannederler.
Okullar tatil olmuyor mu?
Okullar tatil olur. Bir iki gün olur.
<laughs> İyi.
Çocuklar sevinir. Evet. O da vardır ama yani no o değil.
Bizde şöyle 5 santim anca oluyordu.
Hani şu kadar falan belinize falan gelecek artık ondan sonra.
Onun sınırı ne kadar? Size, ha, oraya kadar. Serisi vardı böyle. Birisi işte şeye gidiyor, Canada'ya gidiyor. Aa ne güzel ülke, kar var, romantik.
Evet ya duydum onu. O imajımızı o ya.
Ertesi günü yine açıyorsun, aa ne güzel. Öyle bir ay, 2 ay, 3 ay sonra lan yine kar diye. <laughs> Lanet olsun.
Evet. Mesela benim Fransız kökenli arkadaşlarımdan çok dönen oldu.
<laughs> O
Gerçekten ya uyabilirsiniz ona ya da uyamazsınız. O bir iki yıl sonra hemen belli olur.
sen nerede büyüdün? Montreal'e gittin. Orada Fransızca konuşuyor değil mi?
Evet. Aynen. Ama Anglofon bölgeleri de yani beraber.
İngilizce hiç görüyor musun?
Quebec Quebec iki resmi dili olan tek eyaleti.
Fransızca bilmeden yaşayabilir misin? Hmm,
Normalde tabii ki ülkenin de iki dili ama örnek veriyorum bir konserve aldınız, bir bakkalda bir şey aldınız, arkasını çevirin her zaman iki dil yazar.
evet.
Quebec eyaletinde Fransız, Quebec bu arada Montreal Quebec'in başkenti değil, Quebec City, Quebec şehri oranın başkenti ama Montreal'de en popüler, en renkli, en hani turist çeken, gençleri çeken, artistleri çeken, özellikle Fransızların çok da geldiği Anglo.
Hmm. Vancouver'da çok galiba. Vancouver.
Evet, Vancouver'da orada Asya kökenliler ve daha çok İngiliz konuşanlar.
O da Vancouver. Ben telaffuzlarda çok kötüyüm. Rola da önceki videoyu onunla çekmiştik. O oraya gitmişti.
Aynen.
Orayı çok beğenmişti.
Evet.
Özgür Fransızca biliyor muydu gelirken?
Hayır bilmiyordu.
Nasıl yaptınız onu?
Kurslarda ağlaya ağlaya öğrendi. Bir de akşam kurslarına gidiyordu.
Hadi canım.
O zamanlar hani gündüz de çalışmak zorunda hayat şartlar. Kimsemiz yok. O yüzden ben çalışıyorum, o çalışıyor. Akşam kursa gidiyor. Tabii Fransızca öğrensin diye değil mi o tipiktir.
Evet.
Hoca Fransızca konuşur.
Geliyor bana soruyor ama yani ben ona bir yere kadar yardım edebiliyorum. Böyle bir iki damla gözyaşı döktü <laughs> yani o Fransızca. Ama sonunda artık her şeyi anlıyor. Ama konuşmada yine o İngiliz aksanını şey yapıyor.
Hmm.
Ama bir iş görüşmesinde mesela ikisini de sorarlar.
Aksan sıkıntı değil canım. Konuşabiliyorsa tamam yani.
Evet. Ya Montreal'de ikisini de sorarlar.
Trudeau değil miydi sizin başkan?
Trudeau. Seni de Fransızcanı düzelteceğiz.
Trudeau.
Dur.
Tamam. Trudeau bilmiyorum bana böyle pek tekin bir tip gelmiyor.
Trudeau.
Sanki bana çok şov adamı gibi geliyor.
Yorum yok.
Bilmiyorum. Yani bir insan bu kadar iyi olamaz. Seri olamaz.
<laughs>
Böyle yok. Adam hem seksi hem başarılı hem böyle ne bileyim.
Sen bu Trudeau'ya taktın.
Tabii, bilmiyorum, sevmedim.
<laughs> Bir görüştüreceğim seni. <laughs>
Yok mu onun böyle bir üç kağıtçılığı falan?
Evet ama çorapları çok konuşuluyor. Evet gerçekten.
Ya o çoraplar güzel ama çoraplar hakikaten.
Evet.
Çoraplar iyi de ne bileyim. Bu tarz şeyler ön plana çıkıyor sanki Canada her şey mükemmel yürüyormuş gibi ama hakikaten öyle mi? Onu sorayım aslında. Yani gerçekten böyle dışarıda bizim imajımız olduğu kadar insanların böyle ayrımcılığın hiç olmadığı, adaletin olduğu, iş hayatının rahat olduğu.
Evet.
Mesela iş hayatı rahat değil. Ben onu öğrendim. Birkaç Kanadalı yani çok tatil az mesela.
Mesela ne duydun? Evet, o konuya gelirsek 3 hafta, yani 40 saat çalışılıyor.
Çalışma saatleri fazla.
Benim şirketimde mesela 35. 35 veya 40'tır.
Hı.
Berlin'de sanırım 40. Tam emin değilim ama 38, ay pardon düzeltelim.
38,5. Burada Vollzeit 38,5.
38,5. Bizde 35 minimumdur.
Hı hı.
Full time için konuşalım. Evet, 3 haftayla başlanıyor maalesef ama Fransa'da 6 haftayla başlandığını biliyorum.
Burada da öyle 6 hafta.
Evet. Buradan hükümete seslenelim o zaman. Lütfen diyelim bizi de 6'ya çıkartsınlar.
Ben ilk geldiğimde burada araştırdım şey tatil olmuştu. Tatil 6 hafta tamam demişim gelirim. Maaşı sonra.
Mardin uzak. Mardin uzak.
Aynen. <laughs> Mardin'e gitmem lazım.
<laughs>
Ondan sonra Avrupa'ya ya da başka yerlerde gezmem lazım.
Alanyalar, Antalyalara gidiyorsun.
Oralar lazım.
Sana tatil yetmez ama Emin.
Sonra baktım Paskalya'sı var, Noel'i var. Dedim burası beni kurtarır.
Yani her zaman gidemiyorsun.
Uzak tergin için gitti ya.
Gelmiyor.
<laughs> Vallahi.
Yani gelemiyor. Yani mesela benim Özgür'ün kız kardeşi canım Eylem mesela bir kere gelebildi. Düşünebiliyor musun? Bunun uçak fiyatı var, bileti var, Canada doları, parite var. Zaman 10 küsür saat, herkes 10 küsür saat uçamıyor.
Kanada doları Amerikan dolarından daha ucuz.
Özellikle anne babalar. Evet.
Peki Kanada Amerika'dan daha mı ucuz? Düz mantık olmuyor değil mi?
Düz mantık.
<laughs> Atıyorum mesela Amerika'da 5 dolar olan şey eğer Kanada'da da 5 dolarsa daha ucuz.
Amerikan piyasasını araştırayım cevap vereyim. Evet. Kanada'da şöyle söyleyeyim. Şehirden şehire değişiyor olabilir ama ben Montreal için konuşabilirim. Toronto biraz daha business şehir ama orada da eminim. Montreal'de her bütçeye ev ve her bütçeye gıda bulabilirsiniz.
Konuşacak çok şey var.
Çok şey varmış evet.
Valla bayağı da oldu. Şimdi bakıyorum saate konuşacak. Eminim çok şey de vardır. Seyircilerin kafasına takılan sorular vardı. Bence yorum olarak yazın alta arkadaşlar. Neden Kanada'dan döndüğümde bir video daha çekeriz. Onları o zaman orada sorarım.
Aynen öyle.
Gelmene sevindim.
Voley 1, voley 2 yaparız böyle.
Çok burada aynen daha renkli bir çevremiz olmuş oldu. Kanada'dan da misafir olmuş oldu.
Aynen.
O da şimdi evi kapatacağım değil mi?
Evet, aynen öyle. Tabii çalışıyorum hala.
Ondan sonra
Dolayısıyla iş yerime bağlı kontratım var. Onları bitirmem gerekiyor. İşime Devam etmem gerekiyor bir süre daha. Arkadaşlarım orada var. Vedalarımı ederim.
Artık ne oradan orada sana şey ne diyelim.
Yeni maceralara başlarım. Heyecanlıyım ya. Güzel olacak her şey inşallah.
Bence de güzel olacak açıkçası. Berlin iyi bir karar. Pişman olacağını düşünmüyorum.
Değil mi? Tam Avrupa'nın ortasındayız.
Bence sakin makinlik iyi ama biraz da hareket lazım.
Biraz hareket lazım. Evet, evet doğru söylüyorsun.
<laughs> Burada o bolca var zaten.
Ben çok mutlu oldum beni konuk ettiğin için. Teşekkür ederim.
Aa, rica ederim. Ben de aslında teşekkür ederim bu arada kabul ettiğin için. Biz konuşurken bu geçen en son buluştuğumuzda bir video da çekelim dedim. Çünkü dediğim gibi çok soru vardı. İyi oldu.
Aynen.
Sen gittikten sonra Özgür'e devam ederiz. Bu arada bu sefer daha teçhizatlıyız.
Aynen.
Bu da Özgür sayesinde.
Onunla Mardin muhabbeti yaparsınız biraz daha derinlemesine. Sizin bu yemek başlıyor bitmiyor çünkü.
O aramızda olsun. O çok muhtaç.
<laughs>
<laughs> Teknik konuda da Özgür çok yardımcı oldu bana. Ben ilkinde öyle rastgele çektim. Minicik bir tripod vardı. İtalya gezisinde aldım. Böyle 10 euroluk. Sadece o vardı. Şimdi ufak bir mikrofon da aldık. Çok daha başka mikrofonlar da vardı. Onları vakit bulamadım incelemeye. Bir de güzel bir tripod aldık. Tripod da moda bu aralar.
İnşallah sonsuz videolar çekersin en güzel şekilde.
<laughs> Ya inşallah o kadar vakit olmuyor. Böyle arada işte dediğim gibi çok araya uzatmadan çeksem iyi olacak.
İki nöbet arasında.
Biraz daha böyle vlog tarzı işte aynen.
<laughs> Aynen.
Bazen böyle röportaj, bazen vlog tarzı ama teknik konuda öyle çok çok iyi olmadığım için fazla şey olamayacak.
Gerçekten onu dediğim gibi Montreal'de onun eksikliğini çekmiştim ama Berlin'de onun artısını gördüm.
Ama
Gerçekten izleyerek, dinleyerek çok şey öğreniyorsunuz. Tavsiye ediyorum.
seninkinde de eminim başkaları çok şey öğrenecek.
İnşallah. En azından eğer hani kararsızlarsa kararlarını versinler, istekleri olsun, o doğrultuda yürüsünler. En önemlisi o. Ben onlara verebileceğim tek tavsiye o. Hiç hedeften şaşmamak eğer kararlar verildiyse.
Aslında güzel bir mesaj oldu. Onu da sormamıştım.
Evet.
Karar yani orada 11 sene kaldı, oradan buraya geldin ama kararından memnunsun.
Evet.
Zorluklar olmasına rağmen her şeyden diyebilir miyiz?
Evet, yani bir laf var değil mi? Tabii ki gökyüzünün limitleri yok. Hani hiçbirimiz ağaç gibi sabit değiliz sonuç olarak. Tabii ki köklerini unutmadan her zaman dünya insanı olabilip gezebilirsin dediğim gibi.
Tabii canım ya kökünü zaten unutamıyorsun.
Ama kariyer amaçlı, ama iş amaçlı, ama gezme amaçlı. Bunun sonu yok, ne güzel.
Valla biz acıktık bence.
Aynen.
Videoyu burada keselim.
Aynen.
Tamam.
Bruschetta bekliyor.
Arkadaş seyrettiğiniz için teşekkürler.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.